Abi ayda kaç alıyorduk? Söyle artık be. Neyi kaç alıyorsun? Benim kaç aldığımı merak <laughs> ediyorsun. Yani şu an bilmiyorum arkadaşlar. Ben yaklaşık üç sene önce en son Türkiye'deydim ve üç sene içerisinde ben ayrılmadan dolar üç nokta iki idi. Şu an sekiz oldu. Hani o yüzden benim dengem şaştı. Çok bilmiyorum. Benim ne kadar aldığımı merak ediyorsun. Dediğim gibi benim aldığım kazanç değişiyor. Ben şu an Uber yaparsam, atıyorum her gün Uber'e çıkarsam kazancım artıyor. Atıyorum Uber'i azaltıp kendi işime abanırsam ve işler yoğun geçerse yine kazancım artıyor. Hani Uber'e zaten cuma, cumartesi, bazen de perşembe günleri çıkıyorum. Dün zaten çıktım. Yani Uber'den aşağı yukarı haftalık zaten sekiz yüz dolar falan yapıyorum. Hani sekiz yüzle dördü çarparsanız işte oradan hesaplayabilirsiniz. Bu benim kendi işimin dışındaki para. Kendi işimde genelde ayda üç kere falan, iki kere falan hani minimum geliyor. O da geldiği zaman da zaten dört yüz dolar falan getiriyor. Oradan da bir iki bin dolar koyarsınız. Hesaplamış olursunuz. Aşağı yukarı dört bin beş bin dolar falan yapıyorum herhalde şu an. İyi zamanlarda, kötü zamanlarda da üç bin dolar gibi düşünebilirsin. Çok büyük paralar kazanmıyorum arkadaşlar. Niye beni böyle zengin görüyorsunuz bilmiyorum ama hani burada e, tamam evimizi aldık, güzel odalarımızı kiraya verdik. Biraz rahat yaşıyorum ama çok fazla para da kazanmıyorum yani. Türkiye'de hani herhalde bir sekiz bin dokuz bin T L kazanan bir adam gibi kazanıyorum ben Amerika'da. Tabii canım, yavaş yavaş zaten o yüzden okula gidiyoruz. Hani şu an benim kazandığım paranın atıyorum dört beş katını zaten okuldan sonra kazanacağım abi. Önemli olan güzel parayı kazanıp güzel şekilde yaşayabilmek. Siz Türkiye'de de ayda altmış bin yetmiş bin T L kazansanız güzel yaşamaz mısınız? Yaşarsınız abi. Hani izleyen arkadaşların çoğu öğrenci büyük ihtimal. Hani ondan bu yayınları, hani bu yorumları görüyorum ama hani Türkiye'de yetmiş bin, seksen bin, altmış bin T L kazanan bir adam güzel yaşıyordur. Ama dediğim gibi yani yaşam kalitesi hani benim buradaki yaşam kalitemi herhalde denktir yani. Ben burada ayda dört bin beş bin dolar yapıyorum. Adam Türkiye'de yetmiş bin T L yapıyor ama yaşam kalitemiz böyle. Hani olay o zaten. Siz o yüzden memnun değilsiniz bence. Hani o kadar paraları da kazanmadığınız için aynen hani o kadar paraları da kazanamadığınız için sonuçta öğrenci oluyorsunuz. Öğrenciden sonra iş hayatına atılıyorsunuz. Adamlar size bazen asgari ücret veriyor. Hani bazen sekiz bin, dokuz bin, on bin T L veriyor ama hani o da zaten dediğim gibi belki bir tane araba alabiliyorsunuz. Sonra ömür boyu bir ev almak için çalışıyorsunuz. Hani olay o yani. Zaten o denge olmadığından dolayı benim genelde Amerika videolarım çok izleniyor. Çünkü buradaki hayatı görüyorsunuz. Herkes buraya taşınmak istiyor. Amerika bitmiş yeğenim. <laughs> Öyle bir şey yok abi. Amerika güzel bir yer. Ben böyle bir şey söyleyemem sizlere. Ben durumumdan gayet memnunum. Hani Türkiye'den üç sene önce ayrıldığım için de <laughs> güzel bir seçim yapmışım diyorum yani.